Merhaba arkadaşlar. Bugün Azra bebeğini de almış. Pikniğe gelmiş. Size piknik videosu çekeceğiz. Azra bugün çok video çekmek istemiyor aslında. O kendi kendine oynayacak. Ben de onu çekeceğim.
<laughs> Ama tencerem kayboldu. Tavayı aldım yanıma. O yüzden tencerenin kapağını kapattım tavaya.
Neler almışsın anneciğim? Çok güzel şeyler almışsın. Ketçap, mayonez bile almışsın.
Evet, patatesler.
Süpürgeni de almışsın.
Evet.
Bardakların, yumurtalığın, muzun, havucun, çilek, dolma biber, limon, üzüm, tabakları, bebeği, su şişesi bile var.
Evet.
Çok güzelmiş su şişen.
Evet. Bu su şişeyi bardaklara su dolduracağım. İkra ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Tamam, sen oyna, ben seni çekiyorum.
Tamam. Hadi kızım bunu koyalım. Bıçak alalım şuradan, bıçak almayı unutmuşum. Elime bıçak gelmiyor arkadaşlar. Geldi şimdi. Şimdi keseyim. Tahta almadım ben de. Her şeyi unutuyorum. <laughs> Tabağı yerine koyalım. Alalım limonumuzdan keselim, limon suyu yapalım.
Limon suyu mu yapacaksın?
Evet. Limonun da suyu var ya.
Evet.
Zor kesildi, limonlar gitti. Limonları şöyle tencereye atayım. Ama kaynatmayacağım arkadaşlar. Sadece suyunu çıkartacağım. Bir de dolma biber keseyim. Dolma biberi de pişiririm.
Sever misin dolma biberi anneciğim?
Severim. Sadece içini severim.
Evet, dışını yemiyorsun.
Evet ama
Aslında dışı da çok faydalı. Biber çok faydalı.
evet.
C vitamini deposu.
Evet. Bazenleri yiyorum.
Normal biberi nasıl yiyorsun? Kütür kütür.
Evet.
Bence dolma biberi de yemelisin.
Evet. Geçen gün tabaklarının challenge vardı ya, biber çıkmıştı sulu sulu falan demiştim.
Evet, çok sevmiştin. Yemiştin hem de.
Evet.
<laughs> Acı mıydı biraz?
Biraz şöyle en altı şurası acıydı. Yalnız şurası acıydı.
Evet.
Şimdi anne yastığımı ver.
Al bakalım.
Ay kira bardağımızı aldın, ne yaptın?
Ablası oynayabilir mi bardakla?
Bardağı kırar falan. Bakın arkadaşlar. Durun geri yaslayacağım. Ben size de <laughs> yaslar diye. <laughs> Verir misin kira?
Ablası o da içebilir mi bardağından?
<laughs> Oynasın birini. Ben şimdi İkra'ya bunu vereceğim. İkra al al al. Gördünüz mü? Bir şey verince hemen atıp da alıyor. Hayır, bunlar yemek. Bak elim var.
Hadi bakalım sen yemek yapmaya devam et kızım.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar kardeşim de attı, bay bay.
<laughs> Azra'nın pikniğini İkra mahvetti. Ben İkra'yı alayım, Azra oynamaya devam etsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. <laughs>
<laughs>